Seven Days'in yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, burayı birazcık adam etmeye çalışırken arkadaşlar geldiler. Bakalım ölmeden öldürebileceğiz mi?
Hı hı.
Her attığımızı vurmamız lazım bu arada. Burada ben bir iki tane sıktıydım. Kurdu öldürürsek zombiler kolay. Sıkıntı olmaz.
Ha, şey dedi ya, Allah kahretsin.
Umarım öldürebiliriz diyeceğim ama ölmeyecek büyük ihtimalle. Lan zombi geçti önüme ya. Of ya. Arkadaş benim de bitti.
Bitti.
Ne yapıyoruz? Takacağız. Şöyle takacağız. Nereyi kırdı o ya? Şu tarafı kırdı değil mi? İçerisi gözükmüyor ya. Orası da içerisi ama ya.
Hmm.
Şurayı kırıp İçeride bir tane daha zombi var. Anasını satayım bu. Her yer zombi.
Düşen ölüyormuş, doğru mu?
Aynen, düşen ölür.
<chuckles>
Düşen bizden değil. Ana, bunlar alınıyor mu?
Aman ne yaptın abi?
Aman ya Rabbil Alemin. Dur şimdi bir dakika. <laughs> Bir şey öğrendik. Yeni bir şey öğrendik. Tamam, kırsınlar ya. Onlar yıkacaklar belli. Üstümüzü yıkacaklar bu evi. Sen oradan çekil de şunu da yıkacağız.
Yıkalım.
Şimdi ne yapıyorum diye soracak olursam ben de bilmiyorum ne yapacağımı. Bir enteresan bir şeyler deneyeceğiz. Bu kurdun buradan gitmesi lazım yoksa ağzımıza tükürür.
Bu nereden geldi ya? Nasıl duydu bizi?
Nasıl duydu bizi bilmiyorum. Ama bu kurt meselesini çözmemiz <laughs> lazım.
Burayı kapatabiliyor musun?
Kapatacağım bir dakika. Sen şu arka tarafımı kırmaya çalışsana sana zahmet ya.
Tamam, hallederim orayı.
Şimdi o sırada şurayı halletmeye çalışayım.
Aha dur. Aşağı mı düştü o Totok? Aa vallahi aşağı düştü. Dur.
Vallahi mı?
Vallahi aşağı düştü. Dur şimdi. Şöyle yapacağız. O serseri orada. Sen bana bir küp ol. Ay ben de düştüm.
Yapma.
Tamam. Zombi hallettim. Yalnız var ya arkamdan bir tane zombi çıkarsa çok sıkıntı olur burada.
Dur yanına atlıyorum ben.
Atladın.
İçeride zombi var.
Gel gel bak şimdi bak. Çekilsen oradan, alacağım onları.
Aman abi. Aman abi.
Biraz biraz risk.
Evet, sıfır riske başladığımız bir challenge'e biraz risk alalım. <laughs>
Biraz risk. Azıcık risk. Şu neymiş? Ne kırdı be? Kapının anasını ağlattın ha.
Mızrağı fırlatabiliyor muyuz ya?
Fırlatabiliyorum da bir kere fırlatabiliyorsun yani.
<laughs> Dur.
Kırdı kapıyı, yanımıza gelecek, ben sana diyeyim.
Aa, içeri.
Yanımıza gelecek.
Abi çık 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 çık. Zıplayamaz değil mi?
Zıplayamaz da biz buradan kaçabiliriz.
Aha bak bak bak.
Aa nasıl geçti lan oradan o?
Oğlum aklım çıktı. Neyle fırlatıyoruz? Aa, yapıştı başına.
Oldu mu, işledi mi?
Aa.
Oğlum buraya nasıl oldu o? Geçti oradan ya.
Geliyor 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 geliyor. Kır orayı kır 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 geliyor.
Bir dakika dur gelsin. Sıkıntı yok. Ya bakalım delikanlı.
Gel lan buradan. Gel tamir et sağımı. Süperiz be. Vallahi müthişiz ha.
10 numara ya. Ama zombi var orada, dikkat et.
Tamam sıkıntı yok, o zombi hallolur ya. Bir kurt meselesi. Bunu bıçakla almamız lazım ya. Kemiğimiz de yok. Ne yaptın lan kadına? Kadının böğrüne böğrüne mızrağı saplayıver. Yani bıçak yapabilecek kapasiteye geldik. Sonunda. Tamam, demir şeyine baksana. Demir zırha. Demir zırha. Kaç istiyor? Kaç tane deri istiyordu ya da. Bandımız vardı.
Bakalım bakalım.
Bak bakalım. Hemen yapıver kendine. Aa gitti.
Abi ne yaptın lan? Ödüm kop. Bir şey geldi sandım ya.
Şey gelmedi ya, dur. Tamam, bu evi de temizleyelim bu arada en azından. Evimizi güncelleyelim.
Hadi temizleyelim. Oh my god. Bir şey oldu. Selamünaleyküm. Biri var mı burada? Okey. Varmış.
Oğlum, olabilir. Her şey olabilir.
Misafirimiz geliyor.
Nerede?
Şu solda. Motorcu bu. Motorcu mu? Ne bu?
Yok be abi, iş adamı bu. Vur ağzı. Uf. Ne biçim vuruyorsun ya? Ne biçim vuruyorsun kardeş?
Aha kasa var.
Kaşı. Kasa varsa hemen. Dur hemen kırma, hemen kırma.
<chuckles>
Ses yaptık ya birazcık şey dursun. Oraya dikkat et yalnız.
Allah kahretsin. Aa!
Bu çocuklar biz ne yapacağız ya böyle?
Şerefsiz köpek.
Mızrağı atma, mızrağı atma.
Köpek.
Atma mızrağı.
Niye atmıyor baksa ağzını yapıştırmışım.
Burada ne var burada? Oh, para bulduk. Hadi görevimizi yapalım ya. Alt katta var gel. Çuu, alt katı kırmışlar. Aa çok güzel. Alt katı kırsınlar. Tamam, biz buraya yerleşiriz. Çok güzel.
Tamam.
Çok güzel. Tek yapmamız gereken yukarıdaki eşyaları buraya taşıyıp şurayı da patlatmak olacak. Şu kısmı kıracağız. Tamam, gayet güzel. Tamam, gel bakalım alt kata bir inelim.
Bundan cloth çıkıyor ya. Bundan deri çıkaydı iyiydi. Dikkat et bak, sağından solundan bir şeyler akar. Bunu uğraş dur.
Ağrı kesici istiyor musun?
Yok, gerek yok. Ağrı kesici canını tazeler, iyi hızlı tazeler yani.
Oğlum bu bodrum katı varmış buranın.
Tam bodrum kata inmeyeceğiz şimdi. Bodrum kata bak. Bodrum kat sıkıntılı olabilir şu an bizim için.
Bakmaya değer ya.
Değer de. Bakalım. Duster 22 72 21 72 hoş geldin. Takibin için teşekkür ederiz. Ulan bana bak. Yemek iyi yemek bulduk ha. Tamam hadi görevler iptal, bunları yapalım.
Hadi. Bir şey olsa kafası fırlatacağım mızrağı.
Dur dur bekle bak şurada. Şurada bir itlik puşluk sezdim ama yok galiba.
Ananı bacını.
Lan oğlum dur, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım ya.
Ananı bacını diyorsun, korktum. Ha döndü hepsi. İkisini birden mi aldık? Yok abla ölmedi.
Benim abla ya.
Abla seni seviyor ya. Burada başka bir şey yok. Egzantrik şeyler yok.
Selamünaleyküm. Var mı biri burada yok.
Dur dur dur, ana kutu. Açma!
Abi baksana içinden ne çıktı.
Oğlum ne çıktı?
Bak bak.
Ne çıktı? Tamam burada bacak zırhı. Al. Mızrak şeyi var. Onu da ben uçarım, yerim.
Sen gene o şeyi mi bastın? Kutu şeyini mi bastın sen?
Evet evet, onu bastım. Neyse problem değil, iyi çıkarttın gene şansına. Güzel çıktı yani. Bunları kıralım.
O ses bir şey mi geliyor ya?
Yok yok, bunları bir kıralım. Tüm var ya full dolu şu an.
Çıkalım bırakalım ya. Burayı temizlikten sonra.
Şurası senin mızrağın. Al mızrağını.
Ama bende zaten iki tane mızrak var. Benim değil ki. Neyse alayım hadi.
Yavrucuğum sen yapıp yapıp atıyor mu, ne yapıyorsun?
Ama ben iki tane yaptım. İkisi de üstümde.
Nasıl üstünde lan? Ben bir tane yaptım. Bir tanesi hala üstünde. Fırlatmadım hiçbir şey.
Neyse üç tane mızrak fırlatırım ya. Sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yok, halledersin bu şekilde.
Yukarıdaki elektronik şeyini de kıralım.
Üstte de var.
Açalım. Oy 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 oy. Öğrendiklerimize bak. Şunda kutu var. Kutuların ikisinde de şey var. Kitaplar var. Onları bir öğreniver. Sonra gidelim. Güzel. En azından <clears throat> bu bölüm evimizi güvene aldık.
Aynen öyle.
Bundan ne çıkıyor acaba? Bir de şu kısmı. Kıçında kıçında.
Allah kahretsin. Oh my god. Niye hep bu bana denk geliyor?
<laughs> Çıktım yukarı. Yapabildin mi? Yapabildin mi?
Evet, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Altıma sıçtım ya.
Ben de <laughs> öldü lan, tek okta öldürdüm. <laughs> Çok iyi. Oğlum bak, bir tane daha var mı acaba?
Ay. Vallahi şu an inmek istemiyorum ya.
Dur alıyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Az önceki boss'tu lan, 450 idi, bu 350 anasını satayım.
Ha, bir de boss gelmiş öyle mi?
Boss.
Bravo ya.
Yani boss dediğim feral olan şeylerden herhalde. Yanlış görmediysem.
Şuraya bir şey yapayım.
Bir de işin şey tarafı biliyor musun? Benim yatak yok. Gerçi yatağa da gerek yok.
Hani ölünce zaten GG.
Ölünce challenge GG gidiyor oyun. Ve ben 15 tane ağırlığım... Ha, yürü git. 15 tane ağırlığım var. Düşün, bana bir dönseydi koşamazdım yani. Çok tehlikeli oyun oynuyorum. Vay, bir sürü de yemek toplamışız ha, biliyor musun? İyi, açlık
Aa, ben hiçbir şey toplayamadım.
şeyimiz yok şu an. Sıkıntı yok. Neredesin? Üst katta mısın?
Ha, sandıkları kurdum.
Şey yapalım ya. Sandıkları aşağıya taşıyalım. Şuraya ben iki tane sandık yapayım da hemen.
Aşağı taşımak istediğine emin misin ya? Üst iyiydi.
Evet evet. Ya aşağı taşımak daha mantıklı. Şurayı kapatacağız. Bak şu indiğimiz yer var ya, orayı kapatacağız.
Neresi? Ha.
Ondan sonra ver coşkuyu.
Satılacak. Sen bu arada armorlarını yapabilir misin? Tabii bir de şey bu madenci 69'u yaptıysan bize bir de şey üretiver sana zahmet. Üst seviye.
Onu yapmadım.
Yapmadın mı? Level alınca hemen onu yap. Şu aşağıya hemen kıralım. Merdiven style'ı.
Onun girişi nerede olacak abi?
Ha?
Girişi evin.
Evin girişini sen dert etme ya. Evin girişini istediğimiz gibi yaparız. Sen gel burayı bana yardım et de burayı atalım.
Dur üstte şeyleri kırıyorum, sandıkları.
Kırarız ya, onun sıkıntı yapma. Gel. Şu iki katı kırdık mı bitti olay. Buranın bir girişi daha var. O atladığımız yer işte. O atladığımız yerden giriş yaparız. Dolaplar malaplar burada.
Şimdi
Bak buraya gel. Bir an önce gel. Bir an önce bana yardıma gel. Hızlı hızlı kıralım bak.
abi şey yapıyorum işte.
Saat 10'a kadar. Bırak bırak. Boş ver. Ne yapıyorsan bırak.
Ters
Bak burayı kırmamız lazım. Burayı bir an önce kırmamız lazım. Bu adamlar 3 blok üstüne çıkabiliyorlar. Tamam mı? Gel böyle. Arkaya gel. Arkanı buraya ver. Önünü kıracaksın. Burayı halletmemiz lazım. Burası önemli. Burayı halledemezsek onlar bizi hallederler. Bir üste çık. Tamam bak gayet güzel oldu.
aşağı düşsünler.
Aşağı düşmezler de.
Tamam orayı sen kırarsın.
Burayı komple kıracağız zaten. Sıkıntı yok. Her türlü. Evet, ikinci günümüzde böyle geçiverdi. Güzel güzel şekilde bakalım. Yiyecek içecek problemimizi ortadan kaldırdık diye tahmin ediyorum. Bir yandan armorlarını yapıyoruz Mehmet'in. Bir yandan da gelişmeye çalışıyoruz. Bakalım. Üçüncü günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın efendim. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Güle güle.